Instagram kapandı. Yeni gümrük yasasıyla beraber TÜRKİYE'YE Shopify Dropshipping durdu. Evet arkadaşlar, ben Raif Kamacı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi evimden kendi kendime aciliyetli bir video çekiyorum. Dün yeni gümrük yasası duyuruldu. 2-3 gündür de Instagram Türkiye'de erişime kapatıldı. 2017'den beri tek işi sadece Shopify Dropshipping yapmak olan ben. Bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğim? Neler yapıyordum? Ve sizler neler yapabilirsiniz? Çünkü dünden beri inanılmaz soru yağmuruna tutuldum. Arkadaşlar, size biraz yazarak ve çizerek anlatmak istiyorum. Çünkü ben de gerçek hayatımda yazarak ve çizerek çalışıyorum. O yüzden oturalım. Bu bir evet YouTube videosu ama neticede e-ticaret yapacakları da bir rehber olacak. Aynı zamanda sadece bu konuya özel değil, bundan bir yıl sonra da 3 yıl sonra da izlendiğinde doğru olacak bilgileri o zamanlarda izlendiğinde faydalı olabilecek şekilde anlatmak istiyorum her şeyi. Şimdi ben kimim? Raif Kamacı. Ne iş yapıyorum? Shopify Dropshipping yapıyorum arkadaşlar. Shopify Dropshipping'de 4 ana konu var. Birincisi tedarik, ikincisi ödeme alma, üçüncüsü içerik, dördüncüsü pazarlama. Yani kendi e-ticaret sistemi hazırlayarak kendi istediğim ürünleri doğru pazarlama teknikleriyle insanlara satıyorum. Satarken ödeme almam lazım. Sattıktan sonra da ürünleri tedarik etmem lazım. Çünkü stok çekmiyorum. Bu bir stoksuz e-ticaret modeli. Stoksuz e-ticaret modeli. Şimdi lütfen sıkılmadan sonuna kadar izleyin. Bu işi aktif yapıyorsanız ve sorularınız varsa önümüzdeki 10-15 dakikada her şeyi cevaplayacağım. Değerli dostlar, bu iş artık tamamen içerik olayına döndü. Doğru içerikler elinizde varsa ürünün winner olması fark etmiyor. Eskiden herkes diyordu winner ürün, winner ürün, ürün satan ürün değil. Artık sadece winner içerik. Peki bu sistemi bu şekilde kurarken, bu kadar kolay anlatıyorum. Nelerin elimizde %100 olması lazım? E-ticaret sitemizi hazırlamak, yani mağaza hazırlamak, doğru ürünü bulmak, gerçekten satacak, karlı ilerleyebilecek, güzel ülkelere satabilecek ürünler bulmak ve bunları reklama çıkmak, yani dijital pazarlamasını yapmanın bu yeteneklerinizin %100 olduğunu kabul ettiğim takdirde şu sistem geçerli dostlar. Yani bunların hepsini yaptığınızda Shopify Dropshipping'i, yani stoksuz kendi e-ticaret sitenizden satış yapma olayının 4 ana konusu var. Doğru pazarlama taktikleri, mail marketing, influencer marketing, performans marketing, yani sosyal mecralara parayla verdiğimiz sponsorlu reklamlar, ödeme alma, hangi ülkeye satıyorsak o ülkenin doğru ödeme kanallarıyla çalışma Ürünü stoksuz ve hızlı bir şekilde tedarik edebilme becerisi, gerektiğinde de markalaşabilme. Şimdi ben 2017'den beri bu işi yapıyorum arkadaşlar. 2017. 2024'te kaçıncı yılım benim? 7. yılım. Artık para açıklayamıyorum. Türkiye'de biliyorsunuz işler çok değişti. Her videoyu izleyen CİMER'e şikayet ediyor. Ama ben İngiltere ve Amerika şirketlerim üzerinden 7 haneli birçok mağaza yönetiyorum. 7 haneli cirosu olan. Peki bu 7. yılımda bir zahmet ben bu kadar para kazanayım, bu kadar yapayım. Okey de başka neler yaptım? Arkadaşlar Türkiye'de ben bu işleri yaparken bunları anlatan kimse yoktu. Daha sonraları da anlatmak isteyenlere tamamı sağdan soldan kopyalar. Şu anda piyasada gördüğünüz birçok insan benim öğrencim. Zamanında yardımcı olduğum insanlar. Peki ben bu 7 yılda neler yaptım? Bir, bu işin eğitim kısmını götürdüm. Burası yadsınamaz bir gerçek. Türkiye'de bir eğitim şirketine yapılacak en yüksek yatırımı ve en vizyonlu hareketleri benim yaptığımı düşünüyorum nacizane. Bunun yanında tedarik konusunda Çin'de çok önemli bir tedarik ağı kurdum. Çin'de yeni bir şirketim var. Çin'den gitsin.
Günlük yaklaşık 55-60 sipariş sayısına eriştik ve Çin'den Gitsin ekibiyle çalışmaya başladığımızdan beri bu oran sistematik bir şekilde artmaya devam ediyor.
Karşımızdaki insanların da Türkçe konuşuyor olması ve ana dilimiz olduğu için anlaşabilmemiz çok süreci rahatlatıyor. Hiçbir agent'ta bulamadığınız kadar rahat bir ödeme kolaylığı sağlıyorlar size. Kargolar çok hızlı çıkıyor ve bu bizim dönüşüm oranımızı çok arttırıyor.
Kesinlikle.
Bu şekilde benim ve benim öğrencilerimin ürünlerini Çin'de kendi agent, yani kendi çalışanlarım ve kendi depomda, bakın diğer arkadaşlar gibi bunları küçümsediğim için söylemiyorum. Diğer arkadaşlar gibi Çin'de belli partnerlerle çalışmıyorum. YunExpress'in Türkiye koordinatörüyle direkt çalıştığım bir Türkiye tedarik ağı ve YunExpress'in ve Yanvan'ın çok önemli Çin'in en büyük iki kargo firmasıyla dünya geneline çalıştığım ve daha açalı 60 gün olmamasına rağmen ikinci ayı tamamlamama rağmen her gün binlerce kargo çıktığım bir tedarik ağım var. Çünkü zaten ben 7 yıldır bu işi yapıyorum. Aynı zamanda bir ödeme alma ağım var. Şirket kurma ağım var. Yani Florida şirketimle. Bu da benim diğer şirketim.
Neden floridashirket.com? Diğer lokasyonlarda denemiş bir arkadaşınız olarak hep hüsranla sonuçlandı, başarısızlıkla sonuçlandı.
Amerika'daki şirketim için Raif Bey ile çalıştım. Floridashirket.com bu konuda bana çok yardımcı oldu.
Şirketim kurulur kurulmaz da 1-2 gün içerisinde hem banka hesabını hem Stripe hesabını da aktif ettim. Orada da herhangi bir problemle karşılaşmadım. Buradan Raif Bey'e çok teşekkür ederim bu süreçte destek olduğu için.
Florida şirketimle insanların Amerika'da şirket kurmasını, tüm dünyadan ödeme almasını, bu süreçleri yürütürken kendi ödeme altyapılarımla Bu süreci beklemeden direkt aynı gün ödeme almaya başlamalarını sağlıyorum. Girmediğim kanallar pazarlama yönetimi ve içerik üretimi kanalları. Bunları da zaten bir marka sahibinin kendisinin yapması gerektiğine inanıyorum. Ama bu kısımları ve eğitim kısmını zaten ben aktif olarak yürütüyorum.
Sizi başarılı olmaya zorluyorlar yani. Sırf Shopify olarak demiyorum. Başka alanlarda da, başka iş kollarında da nasıl büyüyebileceğimizi, nasıl tek başına bir marka kurabileceğimizi hem kişisel hem mağaza tarafında bunları çok rahat bir şekilde onlardan öğrenebilirsiniz.
Bunun maddi bir karşılığı yok. Yani paha biçilmez benim için. Ben çok memnun kaldım. Herkese de tavsiye ederim.
Benim için gayet keyifliydi beraber çalışmak.
Şimdi ben 2017'den beri Shopify Dropshipping yapıyorum. Odağımı başka bir kanala kaydırmadım ve bütün yatırımlarımı da buranın üzerine yapıyorum. Böyle yaparken gümrükte yeni bir yasa çıkıyor. Instagram kapatılıyor. Peki ben nasıl hamleler alıyorum veya siz nasıl aksiyonlar alacaksınız? En önemli kısım şu. Ortada bir kriz var. Bu kriz eğer bir fırsata dönüşürse ben var olan rakiplerimi de sıfıra indiririm. Ne demek bu arkadaşlar? Şu demek. Şimdi Instagram Türkiye'de kapandı. Demek ki Instagram Türkiye'de kapandığı zaman çok aciliyetli. Facebook reklamlarını deneyeceğiz, TikTok reklamlarını deneyeceğiz. Instagram kapalı olmasına rağmen yeni kreatifler deneyeceğiz. Reels atmaya devam edip VPN'le girenlere aynı şekilde ürünlerimizi göstereceğiz. Retargeting reklamlarını değiştireceğiz belki ve Google reklamları vereceğiz. Yani pazarlama stratejimizi baştan aşağı yenileyeceğiz. Her şeyi değiştirmek zorundayız. Benim Çin'den gitsindeki müşterilerim ortalama %10'luk, %15'lik ciro kaybıyla süreci atlattılar. Bunun yanında yedeklerinizin olması şart. Türkiye dışında satış yaptığınız ülke olmak zorunda. Evet, YouTube'da bazı isimler Türkiye'ye satışın önünü açtılar. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Benim Türkiye'ye Shopify Dropshipping yapılmaz dediğim yerde onlarca yüzlerce insanı, bilmiyorum kaç kişi ama Türkiye'de Shopify Dropshipping yapmaya ikna edip başlattılar. Gerçekten çok güzel ciro yapanlar da var. İçinde benim öğrencilerim de var. Çünkü bu iş para kazanma işi, bu iş ciro işi, bu iş takım tutma işi değil. Raif olmuş, A olmuş, B olmuş, C olmuş polemiğe girmek için isim zikretmeyeceğim ama evet, ben Türkiye'yi bu kadar satış yapmayı istemezken, yapmazken, karşıyken evet onlar yapmayı desteklediler. Bu konuda videolar çektiler, eğitimler çektiler. Benim öğrencilerimden de Türkiye'ye çok güzel satış yapanlar oldu. Tabii ki bahsettiğim problemleri yaşadılar ama sonuç olarak bu bir ticaret. Bu problemlerin üstesinden kazandıkları ciro ile geldiler. Yani o kadar ciro yapmanın yanında daha toksik müşteriler, işte uzun ve geç gelen kargolar vesaire bir şekilde tolere edildi. Ama bunlar benim kişisel olarak yapmayacağım şeylerdi. Ben hala daha Türkiye'ye drop yapmıyorum. Peki ne yapacağız?
Ben etkilenmedim bu olaydan. Neden etkilenmedim? Çünkü Fransa'ya, İspanya'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye ben ürünler satıyorum. Ben Avrupa'nın 8 ülkesine aktif olarak ürün satıyorum. Bunları yaptığım için ben Türkiye'deki satıştan etkilenmedim. Türkiye'ye satış yapan öğrencilerim, Çin'den gitsindeki müşterilerim ve öğrencilerim daha doğrusu, bundan minimum nasıl etkilendiler? Değerli dostlar, bir, ben hepsiyle sık sık görüştüğüm için ve ilgilendiğim için zaten Türkiye'de para kazandıkları an hemen Avrupa mağazaları ve yeni Avrupa ürünlerini denemeye başlamıştık. O yüzden düşük bir ciro kaybıyla Avrupa'daki satışlarla bu işi dengelediler. Bunun yanında ne yaptılar? Bakın, başarılı olanlar, tuttuğunu koparan insanlar hemen Facebook'taki reklamları arttırdı, yeni kreatifler üretmeye başladı. Üzerine gitti, saldırdı, saldırdı, saldırdı. Çünkü bu bir kriz. Ben bu krizi nasıl fırsatı çevirebilirim? 3 gün sonra tak, yeni bir gümrük yasası. Artık 30 dolara kadar ürün gelebilir. İşte vergiler %30'dan %60'a çıktı. Biz yapamayacak mıyız? Bana hiç abartmıyorum, bir zahmet gelsin artık. Yüzlerce mesaj geldi. Ne yapacağız diye. Hatta Çin'den gitsin Instagram'ında ve kendi Instagram'ında bir story çekip paylaştım. Onu da Reels olarak paylaşacağım. Peki bu olay nasıl işliyor? Yeni gümrük yasasının üzerinden Türkiye'ye satış yapanlar nasıl gelecek? Arkadaşlar, yeni gümrük yasasında ne oldu? Bir, limit 30 dolara geldi. Artı vergiler %60'a geldi. Şimdi ben ürünü ne yapıyorum? Burada benim depom var. Bu depo Çin'den gitsin deposu, tamam mı? Çin'den gitsin'in burada bir deposu var. Şimdi bu depoya Çin'deki tedarikçilerden ürün geliyor. Ben bu ürünleri benimle çalışan müşterilerime, öğrencilerime stoklu olarak kendi depoma çekiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bende ne var? Stok var. Bu ürünleri ben ne yapıyorum? Kendim kargoya veriyorum. Ve kargoya verirken bütün gümrük beyanını, ürünün etiketini ve ürünü size kaça sattığımı ben belirliyorum. O yüzden rakibimiz olan kimler bizim rakibimiz? Versus diyelim. Çinli agentlar, AliExpress, Temu gibi işte diğer yurt dışına alışveriş yapan pazar yerleri diyelim genel olarak. Ne yaptı? Arkadaşlar elendi. Elendi. Biz ne olduk? Biz yani Çin'den gitsin ve müşterileri piyasada artık tekel oldu. Durum bu. Çünkü ben sizin ürününüzü size kaça satarsam, bu tabii makul fiyatlar altında, o rakamda bu sınırlar dahilinde gelecek. Bu üzerini çizdiğimiz rakipler de olmadığı için şu anda ben size şöyle söyleyeyim. Yani bir ürününü ortalama 10 dolara tedarik ettiğimiz müşterimizin maliyeti yaklaşık 12 dolarlara çıktı. Bizim verdiğimiz fiyatlardan gümrük vergisi %30'dan 60'a çıkınca ne fark ediyor? Ben gümrüğe bu ürünü size kaça sattıysam Yani benim tedarik ettiğim rakamdan vergi %30'dan 60'a çıktığı için ortalama 2-2,5 dolarlık rakamlarla biz bunu kurtarıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Ben Çin'den gitsin. Benim çalıştığım kargo firması, çünkü ben aktif olarak şu anda bir Türk olarak Çin'deki bu Yan Express ve Yanwin gibi büyük firmaların Türkiye direktörleriyle oturup akşam yemeği yiyen, evime davet eden, evimde misafir eden tek Türk'üm. Ve ben gümrük yasasını onlara bildiriyorum. Onlarla konuşuyorum. Bakın şu anda Çin'deki tedarik ağı benim avucumun içinde. Avucumun içinde. Nasıl içinde? En büyük kargo firmasının Türkiye direktörüyle ben akşam evde yemek yiyorum. Benim evime misafir oluyor. Benim Çin'deki ortağımın bebeğini hediye getiriyor bu insanlar. Ben onlarla beraber gümrük yasasını nasıl getireceğimizi, gümrükte beraber hangi partnerle çalışacağımızı, yani benim ürünlerimi gümrükten çeken bir gümrük partner firmam var. Kargom gider, kargom hemen gümrük partner firmamla gümrükten çekilir. Bunların hepsini yasal olarak ve faturalı olarak ancak ben yapabilirim. Yanıma yarın öbür gün rakipler gelir, olur, yapar eder, rekabet her zaman kaliteye getirir. Ben hiçbir videomda hiçbir zaman kimseyi ezmedim, kimseyi küçük görmedim. Benim rakiplerim benim en büyük dostlarım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ola ki burada da rekabet olursa daha da güzel olur. Yan Express sadece benle değil, çok daha fazla Türk fulfillment depo sağlayıcısıyla görüşür, konuşur, akşam yemek yer, toplantı yapar. Şimdi gelelim videoyu yavaş yavaş sonuçlandırmaya. Arkadaşlar gümrük konusunu anladınız. Shopify Dropshipping'de yapmamız gereken farklı ülkelere dağılma konusunu anladınız. Courself'li olduğunuzda Courself'in tedarik ağını, Amerika'da şirket kurulum ve ödeme alma ağını, eğitim, mentörlük ağını anladınız. Bu konuyla alakalı son söyleyeceğim şey şu. Bu işte bilmeniz gereken şey şu. Shopify Dropshipping global bir iştir. Global bir işte ülke farkı gözetilmez. Türkiye'ymiş, İngiltere'ymiş, Almanya'ymış, Fas'mış, Cezayir'miş, ne bileyim, önemli değil hangi ülkeye yaptınız. Ben hiçbir satıcının hangi ülkeye sattığıyla ilgilenmiyorum. Ben kendi işim için, kendi karakterim olarak hedef kitlenin kalitesiyle ilgileniyorum. Senin hangi ülkeye yaptığın kimseyi ilgilendirmez ama ülke sayını arttırarak farklı ülkelere aynı anda satış yaparak riskini bölmek zorundasın. Yarın öbür gün Fransa'da da Instagram yasaklanabilir. Yarın öbür gün hiç ummadığın bir ülkede Facebook yasaklanabilir. Ya da Meta reklamlarının verilmesi yasaklanabilir. Bunların hepsi ülke bazında olabilecek şeyler. Bugün Türkiye'de oldu, yarın satış yaptığım başka bir yerde belki gümrük kapanabilir.
O yüzden Türkiye'ymiş, diğer ülkelermiş önemli değil ve burada maliyetlerde, tedarik ağında ödeme almada değişen bir şey yok. Bizimle kurduğunuz şirketle bütün müşterilerden Türkiye dahil Shopify Payments'la, Stripe'la Türkiye dahil bütün müşterilerden ödeme alabilirsin. Bütün ödeme ağını Amerika üzerinde kurabilirsin. Bütün tedarik ağını Çin'den gitsin üzerinde kurabilirsin. Maliyetlerinde ülke bazında değişen bir şey yok. Peki nasıl yok? Aa, hocam Amerika'ya reklam vermekle Türkiye'ye vermek aynı mı? Aynı. Aynı. Neticede hangi ülkede olursan ol bu işi kurarken en azından 1000 dolar, 2000 dolar zaten sermaye olmak zorunda. Bu rakamları Amerika'da da harcarsın, Avrupa'da da harcarsın, Türkiye'de de harcarsın. Türkiye'de 10 dolar, şöyle anlatayım sana. Türkiye, İngiltere, Amerika en çok satış yapılmak isteyen ülkeler Türklerin. Ben burada Amerika'da ortalama 15 dolara bir satış alıyorum. Ama benim Amerika'da ortalama sepetim kaç? Plus 100 dolar, 110 dolar. İngiltere satış yapıyorum. Ne kadara mal ediyorum? Ortalama 10 dolar. Ortalama sepetim ne kadar? İşte İngilizler biraz daha cimri. Benim mağazalarımda en azından. İşte döviz bazında baktığın zaman 60 dolar, 70 dolar. Türkiye'de Çin'den gitsin de onlarca müşterim var. Her gün binlerce kargo çıkıyoruz. Peki Türkiye'deki müşterilerim ortalama bir satışı kaça alıyorlar? 3 dolara, 5 dolara, 10 dolara değişiyor. Türkiye'de de çok değişken. Ve tabii ki yani 3 dolara da bu arada Türkiye'de satış alanlar var. Hani bu gerçeği yadsıyamayız. Ve bunların ortalama sepeti kaç? İşte 3000 lira, 2500 lira. Ya yine arkadaşlar yani Amerika'da ortalama 15 dolara aldığım siparişten 100 doların üzerinde bir sepet yakalarken işte İngiltere'de 10 dolara aldığım bir şeyde 60-70 dolar bir sepet yakalarken Türkiye'de de işte 3 dolara aldığım bir müşteriden ortalama 20 dolar, 600, 699, 799 bu rakamlara satan insanlar 3 dolara 5 dolara mal ediyorlar. 10 dolara mal eden insanlar da yaklaşık 80 dolarlık 90 dolarlık ortalama sepete sahipler. Bunlar benim kendi müşterilerimde gördüğüm rakamlar. Şimdi arada bir fark var mı? Arada bir fark yok. Yok. Aradaki fark hedef kitlenin alım gücü. Hedef kitlenin alım gücünü ne belirler? Arkadaşlar aynı bu iş borsa gibidir. Yani kimse fiyatları belirlemez. Fiyatları belirleyen arz ve taleptir. Ben Türkiye'de çok zengin bir kitleye pahalı ürünler satmaya hitap ediyorsam satış rakamım yine pahalanıyor. Benim ortalama bir satış için reklamları ödediğim ücret yine pahalanıyor. Neden? Reklamlar gösterim başına ücret ödüyorlar. Şimdi Türkiye'de de olsan, Amerika'da da olsan yıllık geliri 1 milyon dolar olan insana gösterdiğin reklamla işte yıllık geliri 10 bin dolar olan insana gösterdiğin reklam arasında gösterim başına maliyetlerde dağlar kadar fark var. Ha bu ülkeden ülkeye nasıl değişir? Ülke geneli biraz daha az kazanıyordur. Ülke geneli biraz daha çok kazanıyordur. İşte İngiltere ile Amerika arasında, Türkiye ile Amerika arasındaki maliyetler, yani gösterim başı maliyetlerde fark olmasının sebebi de bu. Hazır bu videoyu izlemişken bunu da arada çıkartalım lütfen. O yüzden yani 1000 dolar, 2000 dolar para harcarken arkadaşlar ha burada harcamışsınız, ha burada harcamışsınız. İkisinde de tedariğiniz Çin'den. İkisinde de yani aynı fiyat. İkisinde de ödeme almanız aynı yerden. Kesintiler aynı. Reklam verdiğiniz zaman ortalama ödeyeceğiniz rakamlar, ortalama sepetiniz aynı. E-ticarette genel olarak kurallar zaten bellidir. Şu kadar rakama şu kadar kazanırsın. Şu kategoride ortalama satın alma oranın budur. Şu kategoride ortalama gösterimler, tıklanma oranları budur. Bunlar zaten belli. Şimdi kafanızı karıştırmayayım ama buraya bir tablo çizsek böyle buraya 1000 tane kutucuklu tablo çizeriz. İşte takı kategorisinde bu, işte araba kategorisinde bu, burada bu, ülkelerde bunlar, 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 maliyetlerde böyle azalıyor, artıyor. Bunları çizeriz ama hangi ülkede yaptığınızın maliyet olarak bir farkı yok. Ben Türk'üm, Türkçe konuşuyorum, Türkçe mağaza yapıyorum, Türkçe reklam çıkıyorum. Yap. Ben yapmıyorum. Yapanlara saygım sonsuz, hizmet veriyorum. Zamanında benim rakiplerim Shopify Dropshipping'de, YouTube'da benim görebileceğiniz rakiplerim Türkiye yapmayı destekledi, güzelce anlattı. Onları da tebrik ve takdir ediyorum. Gerçekten Türkiye'de bir Shopify Dropshipping ağı oluşturuldu. Ama bunu yaparken bunun yanına farklı ülkeleri eklemezseniz bu iş biter. Bunun aynısını sadece Avrupa'da ya da Amerika gibi bir ülkeye satan insanlar için de söylüyorum. Sonra yeni gümrük yasasında ne oldu? Ben Çin'den ürünleri kendim tedarik ettiğim için ve kendi stoklarımdan size sattığımız için, kargoda ve gümrük partnerlerimle beraber çalıştığım için, kendi etiketlerimi, gümrük beyanlarımı, fiyatlarımı belirleyebildiğim için ben yasal olarak bu limitler içerisinde size sonsuz hizmet verebiliyorum ve bu sayede Çin O benim Çin'den gelen kargom. Bizim ürünler de gelecekler çekimler için. Evet arkadaşlar, bayağı uzun konuştum. Kusura bakmayın ancak durumu çok iyi anlamanızı istiyorum. Bizi buralarda bağlayan bir şey yok kısacası. Biz Çin'den gitsin müşterilerle şu anda bomba gibiyiz. Bomba gibi çalışıyoruz. Hiçbir yavaşlamamız, Instagram'ın kapanmasının, gümrükteki yeni yasanın bize hiçbir şekilde dokunur yanı olmadı. Ve şuraya geliyorum. Türkiye gümrüğü, Türkiye'den ödeme alma, Türkiye'de tedarik vs bunların hepsinin globalde yapılması arasında da herhangi bir fark yok. Bunların hepsini çözüyoruz. Benim artık 7. yılım ve ben de kurduğum diğer şirketlerle, Florida şirketiyle, Courself'le, Çin'den gitsinle, diğer projelerimle yavaş yavaş bulunduğum bu sektörde sorunları görüyorum. Sorunları önce kendim yaşıyorum, sonra sizde görüyorum. Sonra sorunları kendim için çözüyorum. Sonra çözümleri size sunuyorum. Bu kadar. Önce ben yaptım bu işi, sonra para kazandım, sonra size anlattım. Para almada sıkıntı yaşadım, ödeme almada sıkıntı yaşadım, parayı Türkiye'ye getirmede sıkıntı yaşadım. Kendim için çözdüm, sonra size çözdürdüm. Tedarik konusunda bir sürü Çinli firmayla çalıştım, bir sürü kargoyla çalıştım. Yüz binlerce dolarlık yatırımla Amerika'da bir ofis ve Çin'de bir ofis açtım. Orada bir mali müşavir muhasebeci ekibim Florida şirketinde çalışıyor. Çin'de bir depom, bir ofisim, çalışanlarım ve ortağım. Çin'den gitsindeki ortağım da Birkan da benim mentörlük öğrencim. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? O Çin'e gittiğinde biz bu projeyi yapabildik. Çünkü bana orada bir sağlam, çalışkan, vizyoner biri lazımdı. Ve yine orada da benim mentörlüğümde bunu kurduk. Neden? Tedarik alma problemdi. Hadi önce kendi ürünlerimi yapalım. Sonra senin ürünlerini yapalım. Hadi sonra bizim diğer öğrencilerimizi yapalım. Hadi sonra bizi YouTube'dan izleyen, bu işi yapan binlerce insanın bu problemini çözelim. Olay bu. Bundan ibaret. Yarın içerik konusunda yeni bir startup çıkarırım, firma çıkarırım. Ya öbürsü gün pazarlama alanında yeni bir SaaS yaparım. Bomba gibi gelirim. Ben her gün yeni bir proje çıkarıyorum. Benim bir önceki ayım bir sonraki ayıma asla benzemiyor. Benimle bir ay konuşmayan insan diyor ki ne oldu? Anlamıyor. Benimle her gün birinin konuşması lazım ki benim hızıma yetişsin, beni takip edebilsin. Ve olay videoyu noktalandırırken krizi fırsata çevirmek, rakipleri sıfırlamak, azaltmak, krizi fırsata çevirmek. Gümrük yasağı mı? Üstesinden geliriz. Okey, bizim için kolay. Türkiye'de Instagram mı kapandı? Diğer ülkeler duruyor. Türkiye'de Facebook, TikTok, Google hepsi açık.
Mailler açık. Herkes orada bir şekilde cirolarını yönetmeye çalışıyor. Ticaret bu. Savaşıyoruz. Ciromuza bakıyoruz, paramıza bakıyoruz. Takım tutmuyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bomba gibi bir hafta olsun hepinize. Umarım bu sorunlar da çözülür. Ancak bu videoyu yıllar sonra da izleseniz anlayın ki herhangi bir sorunda mutlaka biz bunun üstesinden geleceğiz. Bu krizi de fırsatı çevireceğiz. Yapmamız gereken tek şey çünkü bu. Videoyu beğendiyseniz sorularınızı yorum olarak atabilirsiniz. Destekleriniz de öyle. Videoyu beğenebilirsiniz ama en önemlisi bu videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.